Herkese selam, ben Cenk. Bugün Roblox'ta Doors'taki gizli kapıyı açacağız. O gizli kapıya nasıl gidilir videosunu göstermiştim. Bir dakika. Ee, ses gelmiyorsa isterseniz sesi açıyorum. Bir ananı sattığımız şeyi. Tamamdır, açıyorum. Baya boş verin ya bu sesi. Boş verin. Tamamdır. Şimdi ses biraz daha geliyordur inşallah ses. Nereye? Ananı sattım. Sığır oldum, bir dakika. Şimdi biz buradan bir el feneri alalım. Okey. Geç diyelim biz burayı. Bakalım. Bunu almaya zaten gerek yok. Yoktur abi. Açalım. Saçma sapan yerlere geri döndük abi. R-Place'de R-Place'i bu arada oynayabilirsiniz. Şu, bu arada R-Place Türk bayrağını koruyun. R-Place'i herkes biliyordur inşallah. Ne diyor bu? Dördüncü kapı, tamam. Aynen, son güncellemeyle birlikte bu kapılar geldi. Ve içinde sandık da çıkabiliyor da neyse amına. Tamam, şunu böyle koyayım. Bu arada çok gerçekçi yapmışlar yani. Altı. Yok pink, tamam. İyi. Tamam. Koşalım. Hı, geldik şimdi buraya. Allah'ımın belası yeri. Bir dakika. Hı. Vitamin geldi. İyi. İkinci kovalamacada kullanırız en azından. Azdon beleş yani. Bir dakika, bir şey ayarlıyorum. Devam edelim. Ben direkt kul... Allah cezanı versin Beraş.
Koş koş koş. Bir daha vitamin çıksa ne güzel olur abi. Aman ne korktum. Ee, şimdi bir de yani agaları çağıramadım. Ekiple oynayacaktım da gelmediler. Ne bakıyorum lan? otuzda geliyor, çok iyi. Tamamdır. Şu benim bayağı bir altın kasmam lazım. Ben niye mal gibi şey alamadım? Lockpick'i. Kafama sokayım. Koş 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 koş. Allah'ımın belası koş. Götün yiyorsa koş abi. Tamamdır. Şimdi ben e, videoyu durdura durdura gideceğim. Bayağı bir zaman lazım. Aynen ellideyiz şu an. elliye geliyoruz yavaş yavaş. Geliyor mu? Geliyor mu mal? Allah'ımın boku. <laughs> kırk altı kırk yedi. Tamamdır, kırk yediye gireceğiz. İnşallah ganimet vardır inşallah. Aynen. Ganimet var mı yok mu? Varmış. dört yüz doksan, hadi bakayım. beş yüz lazım hadi. Ee, beş yüz falan lazım abi. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. kırk sekiz, kırk sekizdeyiz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten burası kolay. Yani halt çıkar, yani ölürsem çok kötü ağlarım. Yani hiç ölmeden elliye kadar gelmeyi başardım. Revive'ım da yok zaten. Allah belanı versin Timothy. Heh, gel gel, götün yiyorsa gel. Anasını sattığım nerede bu? İki tane buldum. Bak git başımdan. Bak bokunu çıkarıyor bak. Boynu, bokunu çıkarıyor.
Bokunu çıkarma döverim. Bokunu çıkaranı zaten döverim amına. Oh shit baby. Aldım. Bir tanesini topladık. Uf, gider misin abi? Şimdi diyor falan filan boş yapmış tam. Üst kata çıksın bir ayağa kalkacağım. Çıkmış yukarı gerizekalı. Galiba bura boş aynen. Gelme buraya, ana avrat girerim. Gelme buraya. Hı. Grafik tam. iki dakika düşürmem lazım. İşimi halledeceğim için. Anasını satayım. Nerede lan bu? As. Keko gel bakayım. Gel bakayım güzeline. Gel. Gel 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 gel. Oy şerefsize bak. Burada şerefsiz küfür değil, çok da büyük. Ee, bakıyorum falan filan. Falan filan. Ne geliyor lan mal? Aman yukarıdayım. Ses çıkaracağım ne olsa ama. Ses çıkarırsam ne olacak? Ee, B elli sekiz Allah'ımız. Git. Şimdi tamamdır. elli sekiz hmm, dört kırk bir. Tamam. kırk bir. Tam bir tane kalıyor o zaman. Kitapları bakayım, son kitabı bulayım geleyim. Bakıyorum. Ağla.
Hmm. Tamamdır. Bir tane de vitamin almak istiyorum. Ne bakıyorsun lan? elli. Allah hay Allah'ına. Jumpscare atarsa çok kötü ağlarım. Falan filan. Bayağı bir uğraştırdı. Ambush gelirse ağlarım. Hiç ambush'u beklemiyorum. Bakıyoruz. Bu ne? Kaptan Jack falan filan. elli dokuz. Of. Şimdi ben ölmek istemiyorum. altmış. Bakayım geliyor mu? Tamamdır. Şimdi Rooms'a gidin. Rush geliyor abi. Rush geliyor. Işık yanıp söndü. Aynen. Evet aynen. Burada olduğum için öldürmedi. Çünkü yerin altındayız abi. Uf, açıl susam açıl abi. Um, nerede şalter? Şalter burada değil o zaman. Um, falan. Neredeyim lan ben? Mal mıyım da bu kadar bulamıyorum? Ananın. Abi çok karışık. Ha bu dur, biliyorum burayı. Bu arada e, tatile gideceğimden haberdar veririm. Tabii ki de shorts videoları atarak arkadaşlar. Yani ben tabii ki de video atacağım. Yani kısaca bir tane. Arkadaşlar ben yani tatile gideceğim için yani beni çok da göremeyeceksiniz. Shortslarda göreceksiniz. Uzun videolarda. Falan ve ama nadir bir şansla vlog çekebilirim yani. Tatilin vlogunu. Bilmiyorum. Bakıyorum bismillah ana. Evet. Gel susam. Ananı satayım. Ne olmuş buraya? Aynen. Gizli kapıyı bulduk. Bismillahirrahmanirrahim. Abi merak ediyorum. Skip intermission. Neymiş acaba? Ben bir de bir tuvalete gidip geliyorum. Aha. Oy!
Evet, ben sana diyorum.
Arkadaşlar e, bir dakika, ana suyum geldi.
Ben sana diyeyim mi? Ben Erhan'la baş edemiyorum.
Teşekkür ederim.
Eh, geldim. Bakalım. Ben bunu bir fullemek istiyorum. Bir dakika, birazcık kamerayı düzenlemem lazım. Hı, tamamdır. Uf, hadi bakalım, bismillah. Sese bak. Evet. Bakalım. Bakalım. Önceki videomuzda e, Doors videomuzda yani arkadaşım Baki ölmüştü. Neyse. Devam K B B B. Abi şu anda ben buradaki yaratıkların ismini biliyorum. A altmış diye geçiyor. A altmış, A yüz yirmi, A doksan falan filan yani. Koş. Bu arada arkadaşlar baş, bilgisayardan oyun videoları, başka oyun videoları çekmemi istiyorsanız like atın. Roblox ya Roblox'ta yani oyun önerebilirsiniz. Minecraft önerebilirsiniz. Ya tabii ki de Minecraft da olabilir ama bilmiyorum. Minecraft'ı çok da çekemeyebilirim. Online çekebilirim. Aynen çekebilirim onu. Bak Minecraft'ı çekerim. Hoppa. Gel bakalım. Full aynen. Allah Allah, korkmaya başladım. Abi bu saatler sürebilir yani. Bilmiyorum. Al abi, al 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 al. Yavaş yavaş odalarda kararıyor yani. Bakalım. A doksan ekrana çıkıp durmamızı istiyor. A yüz yirmide yüz, yüzlerde falan geliyor bakın. Mesela A, sesini duydunuz. Bakın buraya gitmeye çalıştığımız zaman arkadan gelmiyor. Arkadan A altmış geliyor ama ama A yüz yirminin mantığı ise bakın şu ön kapıdan geliyor. Her zaman buraya gelip direkt koşa koşa saklanmanız lazım kısaca. Bakıyorum. Abi çok korkunç ya. Ürpermeye başladım. Bu arada oğlum bir ses mi duydum ben? Korkmaya başladım ya. A doksana bakalım. Back on track başarımı için kendi kendime uğraşmıştım bayağı. Jasper ne yapayım? Casper geldi aklıma. <laughs> Bakın alalım şunu. Aç kapıyı. Burada tabletten çekmiyorum, haberiniz olsun. Bakın bilgisayar diyor.
Ben tabii ki de yani grafiklerim de full. Şu anda yani telefondan grafikleri fulllesem yani oyun oynasam kesin yani video çekemem. Çöker yani tablet. O yüzden artık bilgisayardan çekeceğim. Tabii ya bazı videoları. Sackboy haricinde yani. Bazı mobil oyunları da oynarım. Bakın O B S Stüdyo'dan bile çekmiyorum ama çok saçma. Ayol kar kararmaya başladı abi. Hiç önümü görem göremiyorum yavaş yavaş abi. Bakalım ben bir altmışa geleyim. Bir de bir bilgi vereyim. Gerçek doğrusu da A altmış görüldüğü söyleniyor. Ay tövbe estağfurullah, çıkma karşıma. Bak kamera... Her an jumpscare atabilir, ekrandan uzaklaşıyorum korkudan. altmışa geliyoruz. Gelmedi. Hala gelmedi korkak tavuk gibi. Bak aniden gelme. Ananı! Oh. Ananı satayım. Ay! Ka- Abi kalbim ödüm koptu. Ödüm koptu. Bir A altmış geldi, bir A doksan geldi. O neydi oğlum? Ananı satayım. Ödüm koptu. Kalbim pıt pıt atıyor korkudan. <laughs> Aa, Allah belanı versin abi. Allah belanı versin. Tövbe yarabbim ya. Oha. altmışa kadar geldim. on altı para aldım. altmış sene öldürdü diyor. Abi ne alaka? A doksan çıktı ilk önce ya bak. A doksan yani doksanlara gelmesi gerekmiyor muydu? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.